Kundakta bir çocuk yeni doğmuş. Bir Medine'ye, Medineli'ye ait bir çocuk kundakta Resulullah'ın önüne getirilir. Kimin çocuğu bilmiyoruz. Bilmek de lazım değil ki. Kimin çocuğu bilmek lazım değil ki. Bir çocuk işte, yeni doğmuş bir kız çocuğu o gece. Zeynep gömülürken doğmuş. Biri gömülürken öteki doğmuş. Babası çocuğu getirir Resulullah'ın kucağına. Çünkü Medine'de doğan her çocuk Resulullah'ın kucağına getirilirmiş. Ezan okusun, isim versin diye. Hazreti Peygamber eline aldı çocuğun sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet. Sonra baktı. Dediler ki isim versen adı Zeynep olsun dedi. Zeynep. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Medine'de isimler değişti. Adı Berre olan adını Zeynep koydu. Yeni değişen bütün isimler Zeynep oldu. Bir Zeynep öldü, bin Zeynep dirildi. Bir Zeynep öldü, bin Zeynep ayaklandı. Medine'de doğan her çocuğun adı Zeynep oldu. Bugün arayın İslam dünyasını, Türkiye'yi, en çok verilen isimlerin başında Zeynep gelecek. Nüfus müdürlüklerine başvurun ve sorun, istatistik yapın. İlk çıkacak on isimden biri mutlaka Zeynep'tir. Ümmet Muhammed'ine böyle sahiplendi. Ümmet Zeynep'ine öyle sahiplendi. Her taraf Zeynep. Hicri on iki yılda, yani Zeynep'in vefatından dört sene sonra Ebu'l-as'ta vefat etti. Karısına yetişti. Umame Hazreti Ali ile evlendi. Ali, yani Zeynep'in oğlu Ali, erginlik çağına gelince vefat etti. Umame'nin çocuğu olmadı. Böylece Zeynep'in defteri kapandı. Sonra Mekke fethinden sonra çok garip bir şey oldu. Onu da anlatmam lazım. Anlatmadan eksik kalacak. Eksik kalır. Mekke fethedilmiş. Mekke ele geçmiş. Katiller Resulullah'ın yanına geliyorlar, özür diliyorlar. Müşrikler geliyorlar Resulullah'ın yanına, eman diliyorlar. İslam'a kılıç kaldıranlar geliyorlar, af diliyorlar. Muhammed Nebi hepsini affediyor. Kimseden intikam istemiyor. Amcasının katilini affediyor. Ama biri içeri girdi. Yüzü yarım yamak, yamalı kapalı. İçeri girdi.
Onu tanıyoruz. Ben tanıyorum onu. Onun adı Cebbar. O Zeynep'i atından düşüren adam. Ya Resulullah'ın huzurunda oturdu ve dedi ki, af için bir yol var mı? Müslümanlığa girmek için bir yol var mı? Resulullah dedi ki yol açıktır. Kimseye, kimse ayıplanmaz, kimse kınanmaz. Kapı açıktır isteyene. Muhammed engel olamaz ki aleyhisselam. Adam dedi ki ben cinayet işlesem de, işlemiş olsam da. Resulullah evet. El İslamu yecubbu ma kable. Müslüman olmak, Müslüman olmazdan önceki günahları affettirir. Ben Zeynep'in deveden düşüp ölmesine sebep olan adam da olsam mı böyledir? Sen Zeynep'in düşüp ölmesine sebep olan adam da olsam böyle. Ne kadar, ne kadar büyüksün. İza afevte fe ente kadirun muktedirun ve la yestehinu bi afvikel cuhelâ'u. Hassan bin Sabit'in, Resulullah'ın şairi Hassan bin Sabit'in dediği gibi İza afevte fe ente kadirun muktedirun ve la yestehinu bi afvikel cuhelâ'u. Sen en güçlüyken affediyordun. Öyle bir affedişle affediyordun ki kimse senin affını hafife alamazdı. Öyle diyor Hassan bin Sabit Resulullah'ı anlatırken. Cebbar kalkıyor. Kızının katili gidiyor. Müslüman oldu çünkü. Ömer, renkten renge giren, sinirden beyni çatlayan Hazreti Ömer, gözleri çakmak çakmak olan Hazreti Ali, Resulullah'ın yanındalar. Gözler Resulullah'ın üzerinde. Hazreti Peygamber bir işaret yapsa Cebbar'ın kafası gidecek. Anında cinayetinin bedelini verecek. Bedelini ben olsam bırakmazdım o şekilde. Çünkü kısasa kısas derdim. Kendi zayıf halimle öyle derim ben. Ama o Muhammed işte, onun farkı o. O ben ve sen değil ki. O Muhammed Allah'ın Resulü o. Kimse onun gibi olamadı. Kimse onun gibi olamaz ki. Hazreti Ömer bütün hıncıyla yere çöktü. Dizi kırılırcasına Resulullah'a döndü. Kurbanın olayım dedi. Bize bir işaret yapsaydın, şu adamı ikiye bölseydim. Resulullah'ın sözü. Hattab'ın oğlu. Peygamberler kaş ve gözle konuşmazlar.
Peygamberler işaretle konuşmazlar. Defter kapanıyordu. Zeynep cennete, Nebi'nin yüreğinde bin dert Zeynep. Selam Zeynep'e, selam gönlü Zeynep olanlara ve Zeynep'e, bin Zeynep'e.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.